Torakçılar banyoda oturma alanı.
Harika.
Bu yine torakçılar günlük yaşam.
Selam.
25 Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü. Bu salonda beraber olduğumuz herkes bugün uluslararası zeminde görünürlüğünün ne kadar değerli olduğunun farkındadır.
25 Kasım kadına yönelik şiddete karşı uluslararası bir mücadele günü. Öncelikle şiddete maruz kalarak yaşamdan koparılan tüm kadınları da saygı ve rahmetle anıyorum. Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün öncülüğünde Cumhuriyet aynı zamanda bir kadın devrimi olduğunu hepimiz biliyoruz. Son dönemde toplumsal çürümenin sonucunda da maalesef çarpıcı bir şekilde yüzleştiğimiz kadın cinayetleri var. Bu kadın cinayetleri hayatı tehdit eder noktadadır. Bakın araştırmaları söyleyeyim. Araştırmalara göre son 14 yılda 4255 kadın erkekler tarafından katledildi. Son 7 yılda şüpheli kadın ölümleri tam %82 arttı. Ve şüpheli ölümlerle birlikte 2010'dan bu yana 5696 kadın maalesef hayatını kaybetti. Kadın cinayetleri ve tacizleri artarken ne yaptık? Maalesef İstanbul Sözleşmesi'ni bir gecede feshettik. Oysa yapılması gereken İstanbul Sözleşmesi'ni yaşatmak, desteklemek, feshetmek değildi. Hayatın her alanında İstanbul Sözleşmesi'ni uygulayarak kadına yönelik şiddeti ortadan kaldırmak için mücadele etmek olmalıydı. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi olarak Kent Konseyi ve Kadın Meclisi ile işbirliği halinde kadın ve çocuklarımıza yönelik yeni bir sosyal kalkınma modeli için çalışmalarımıza başladık. Bunu oluşturacağız. Çünkü biz büyükşehir olarak isteyen her kadının ekonomik özgürlüğünü kazandığı, rahat yaşayabildiği, huzur içinde olduğu bir kent hayal ediyoruz. Bu yüzden de iktidarın yapamadığını biz Balıkesir'de yapacağız. Balıkesir'de İstanbul Sözleşmesi'ni hayata geçirmek için çalışma yapıyoruz değerli arkadaşlar. Bunun ilk adımının güvenli sokaklar, güvenli Balıkesir olduğunu da biliyoruz. Ve buna çok önem veriyoruz. Bu doğrultuda efendim durak yok sloganıyla bir uygulamala başlattık. Şehir içi hatlarımızda kadınlarımızın belli bir saatlerden sonra güvenle, standartların haricinde uygulamalarla evlerine en yakın noktalarda inebilmeler için bir çalışma başlattık. Diğer yandan kadınlara yaşamda daha fazla yer açmak zorunda olduğumuzun sorumluluğunu da hissederek istihdamda kadınlara çok daha fazla yer vermeye de ayrıca önem veriyoruz. Balıkesir yaşlı nüfusunun gerçekten Türkiye ortalamasının çok üstünde olduğu bir kent. Balıkesir'de kuracağımız yetkin ve sertifikalı personellerden oluşan sosyal hizmet kooperatifleriyle hasta ve yaşlı bakımlarına belediye olarak desteklerimizi çok daha fazla arttırıyoruz. Bu şekilde kadın iş gücüne ve sosyal hayatın içinde var olmasını sağlamış oluyoruz aynı zamanda. Ayrıca çalışan kadınlarımızın yararlanacağı ve son zamanda aldığımız haberlerle efendim üzüldüğümüz ama inanmadığımız kreşlerin kapatılmasıyla ilgili bizim açacağımız. Şunu rahatlıkla söylemek istiyorum. Kadınların yararlanacağı ve kadınların sosyal hayatta var olması için biz kreşlerimizi sonuna kadar açmaya devam edeceğiz. Burada amaç çok açık. Burada yanlış bir şey yok. Kapatılmasını veya bu konuyla ilgili efendim bir şeyler konuşulmasına da gerek yok. Teşvik edilmesi lazım. Bizim amacımız kadınlara çalışmaları ve toplumsal yaşama katılmaları için olanak sunmak. Yani hayatını kolaylaştırmak. Bir efendim evlatlarını doğru ellere teslim edip sokakta rahatça efendim sosyal hayatını yaşaması, gidip çalışabilmesi, evinin ekmeğinin bereketini arttırılması için biz elimizden geleni ardımıza koymayacağız. Bunu da buradan söylemek istiyorum. Ve duyduklarımızın doğru olmadığına da inanmak istiyorum. Hiçbir şekilde kabul edilebilir bir tarafı yok. Hakikaten yok. Biz şu anda Aslı Hanım burada. Aslı Hanım bizim genel sekreter yardımcımız ve kendi ekibiyle birlikte her ilçede açabildiğimiz kadar kreşi açmak için çalışma içerisindeyiz. Bizi bundan, daha doğrusu Balıkesir'in kadınlarını, annelerini bundan kimse mahrum edemeyecek hemşerim. Söz veriyorum size.